Memlekette. Gördüm volta gezen bir ton cinayetten.
Ha işte gençler ya. Aç mısınız? Geçin oturun.
Bahsetmedim hiçbir zaman sadakatten.
Yok tokuz yedik biz.
Değil sanat yazdıkların yasa dışı. Mahallemde yoktu hayat parıltısı. Nasıl aldın beraat diye soranlar,
Bundan sonra her alışveriş için pay vereceğim size.
Senin pis paranı istediğimizi nereden çıkardın?
mahkemede ifademin meraklısı. Büyüdüm o mahallede
Bir de pay verecekmiş bize.
Güzel.
tertemiz aynen.
Bana bak.
Kötüleyin varoşları siz takılın aynen.
Bana saygısızlık yapmayın.
Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler.
Sen sahte para basan adamsın. Senin neyine saygı duyayım ben?
Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen.
Kahvaltıda yürek mi yediniz lan siz?
Kravat silahtan tehlikeli bugün aynen.
O dediğini yemedik de sen ayvayı yedin gibi.
Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen.
Ha? Duyuyor musun?
Hepsi Paris asımları mahalleme vay be. Çıtır çıtır yediler o insanları aynen.
Şah.
Bir kulağıma böyle bir müzik çalın. Ne ya bu?
Biz kötüyüz aynen.
Ee, polis sesi galiba. Ha. Şu da mat.
Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.